Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size ajurlu örgü modellerinden bir tanesini göstereceğim. Ön yüzden bu şekilde görünüyor, arka yüzden de böyle. Çok güzel örgülerinizde değerlendirebileceğiniz bebek örgülerinde, kazak, hırka, yelek gibi örgülerde çok yakışacağını düşündüğüm bir model. Farklı şeylerde de değerlendirebilirsiniz. Atkı, şal, farklı ipler deneyerek angora ip mesela çok güzel şal olabilir. Benim kullanacağım ip Ören Bayan Super Baby. yüz gramlık bir yumak, üç yüz kırk metre, yüzde yüz akrilik bir ipim. Renk numaram bir. Kullanabileceğiniz şiş numaraları üç buçuk dört numara. Ben üç buçuk numara kullanacağım. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına geçebiliriz. Ajurlu örgü modelimiz beş ilmek katları artı dört ilmekten oluşuyor. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş gibi artı dört ilmek atmanız gerekiyor. Ben şişime on beş artı dört ilmek hazırladım. Yani toplam on dokuz ilmeğim var. Bir diş haroşamı ördüm. Şu anda arka yüzdeyim ve ilk sıramı yapmaya başlıyorum. altı sırada bir yeniden yapılıyor. Kenar ilmeğimi örmedim. iki düz örüyorum. üç ters. iki düz. üç ters. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi iki düz, üç ters örüyorum. iki düz ve kenar ilmeğimi örüp sıra sonuna geldim. Şimdi ön yüzdeyim ve modelin ikinci sırasını yapacağım. Kenar ilmeğimi örmedim. iki ters ördüm. Düz ilmeklerime geldiğim zaman bir, iki, üçüncü ilmeği sağ şişime alıp diğer iki ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. Burada bir ilmeğim eksilmiş oldu. Bir düz ördüm. Eksilttiğim ilmeğimin yerine yeniden dolama yapıp arttırdım ve bir düz ördüm. Tekrar iki ters. bir, iki, üçüncü düz ilmeğimi sağ şişimin yardımıyla diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıp bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Tekrar iki ters. bir, iki, üçüncü düz ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden atlattım.
Bir dola, bir düz, iki ters ve kenar ilmeğimle sıra sonuna geldim. Şimdi arka yüze geçiyorum ve modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmedim. iki düz, üç ters. Doladığım ilmeğimle birlikte üç ters ördüm. iki düz, üç ters. iki düz, üç ters. iki düz ve kenar ilmeği. Ön yüzdeyim. Dördüncü sıraya geçiyorum. Modelin dördüncü sırası. iki ters. Düz ilmeklerime geldim. Bir düz, bir dolama, ikinci düz, bir dolama ve üçüncü düz ilmeğimi ördüm. iki ters, bir düz, bir dolama, iki düz, bir dolama, üç düz, iki ters, bir düz, bir dolama, iki düz, bir dolama, üç düz, iki ters ve kenar ilmeğimle sıra sonuna geldim. Arka yüzdeyim. Beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmedim. iki düz. Bu sefer doladıklarımla birlikte beş ters örüyorum. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters. iki düz ve kenar ilmeği. Ön yüzdeyim. Modelin altıncı ve son sırası. Daha sonra arka yüze geçince yeniden model kurmaya başlayacağım. Şimdi burada sağ ve sola kesme yapacağız. Öncelikle ilmekleriniz ters geliyorsa onları mutlaka düzeltmeniz gerekiyor. Ben sağ yatık kesme yaparken ilmeklerim düzgün geliyor. Birinci ve ikinci ilmeği birlikte alarak eksiltiyorum.
Bir düz örüyorum. Şimdi sağa yatık keseceğim. Bu taraftaki sola yatıktı. Nasıl ifade ettim hatırlayamadım şimdi. Bu sola yatık, bu taraftaki ise sağa yatık olacak. Onun için ilmeklerimi düzeltiyorum. Yönlerini çevirdim. İkisini bir aldım. Düz örerek eksilttim. Bu şekilde bir görüntü olacak. İki ters. Şimdi yeniden yapıyorum. Sola yatık kesme için iki ilmeği bir alıp düz örüp eksiltiyorum. Ortadakini örüyorum. Ve sağ yatık kesme yapmak için ise yönlerini değiştirip ikisini bir alıp düz ördüm. İki ters. Son bir kere daha yapıyorum. Sola yatık kesme için ikisini bir alıp düz ördüm. Ortadakini ördüm. Ve sağ yatık kesme yapabilmek için de yönlerini değiştirip ikisini bir alarak düz örüp eksilttim. İki ters örüp kenar ilmeğimi de örerek sıra sonuna geldim. Modelin görüntüsü böyle. Arka yüzden de böyle görünüyor. Şimdi arka yüzdeyim ve tekrar birinci sıradan başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmedim. iki düz, üç ters örüyorum. iki düz, üç ters. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi aslında düzü düz, tersi ters. Nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum. Şimdi ön yüzdeyim ve yeniden ilmek atlatacağım. Bu da modelin ikinci sırası olacak. İki tersimi ördüm. bir, iki, üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıp bir örüp bir dolayıp bir örüyorum. İki ters. bir, iki, üçüncü ilmeğimi atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz. İki ters. Son modelimi de yapıyorum. İkisinin üstünden atlatıp bir düz, bir dola, bir düz. İki ters ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Bu şekilde hem model tamamlanmış oluyor hem de yeni modelin ikinci sırasını yapmış oluyoruz. Yapmış olduğum altı sırayı tekrar ederek modelinizin boyunu uzatıyorsunuz. Çok hoş ve güzel bir örnek. Evet arkadaşlar, yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.